Onur Koleji Batıkent Kampüsü'nden merhabalar. Değerli öğrenciler, ülkemizde koronavirüsünün yayılmasını önlemek amacıyla eğitimde ara verildiği, derslerin evden ya da online dediğimiz şekilde yürütüldüğü bu dönemde nasıl verimli ders çalışabiliriz konusunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Verimli bir ders çalışma düzeni sağlayabilmek için öncelikle uyku düzenimize dikkat etmemiz ve sabahları erken saatte uykumuzu almış bir şekilde uyanmamız gerekmekte. Uyku düzenimiz ne kadar sağlıklı olursa zihnimiz de doğru orantılı olarak daha açık olacaktır. Güne erken başlayıp sağlam bir kahvaltının ardından artık ders çalışmaya hazırız demektir. Verimli bir çalışma yapabilmek için ihtiyacımız olan en önemli araç bir çalışma planımızın olmasıdır. Peki çalışma programımız neleri içermelidir dersek, genel hatlarıyla çalışma programımızda ders tekrarları, soru çözüm zamanları, deneme sınavı uygulama periyotları ve kitap okuma saatleri yer almalıdır. Programımız ister günlük, ister haftalık olsun, programda ders tekrarlarının yer alması gerektiğini söyledik. Çalışmamızın verimli olabilmesi için ders tekrarlarımızın hem geriye dönük, hem eksik konularımızı gidermeye yönelik, hem de hali hazırda devam eden online eğitim sürecinde yeni öğrendiğimiz konuları pekiştirmeye yönelik olması gerekir. Sizlere tavsiyem bu zamana kadar öğrenmiş olduğunuz dersleri konu bazında çalışma programınıza eklemeniz olacaktır. Bu şekilde hangi konuya çalışıp hangi konuya çalışmadığınızı çok rahat bir şekilde takip edebilmiş olacaksınız. Konu tekrarlarımızı yaptıktan sonra geçmemiz gereken aşama soru çözme aşaması olacaktır. Değerli öğrenciler, bol bol soru çözmemiz ve böylece öğrendiğimiz konuları pekiştirmemiz gerekiyor. Bu konuda sizlere tavsiyem farklı soru tarzlarını görmek adına en az üç farklı kaynaktan soru çözmeniz olacaktır. Konu çalışmalarımızı yaptık. Bunun üzerine pekiştirmek için bol bol soru çözümümüzü de yaptık. Verimli bir çalışma yapabilmek için sırada deneme sınavı çözümü var. Ders çalışma programlarımıza haftada üç dört kez olacak şekilde deneme sınavı saatleri de eklememiz gerekiyor. Unutmamalıyız ki deneme sınavları konu eksiklerimizi belirleyebilmemizde ve zaman yönetimi sağlamamızda bize yardımcı olacak bir araçtır.
Son olarak ders tekrarı, soru çözümü ve deneme sınavı uygulamanın yanı sıra ders çalışmamızı verimli kılacak en önemli şeylerden birisinin de kitap okumak olduğunu vurgulamak istiyorum. Sevgili öğrenciler, çalışma programlarımızda mutlaka ama mutlaka kitap okuma saatlerimiz de yer almalıdır. Kitap okumanın zihnimizi rahatlatıcı bir etkisi vardır. Ayrıca kitap okumak hem okuduğumuzu anlamanın hem de anladığımızı yorumlamanın en güzel yoludur. Okuduğumuzu anlayıp doğru yorumlama yapmak soru çözerken her zaman bize hız kazandıracağı gibi zaman yönetimi konusunda da en güzel destekçimiz olacaktır. Videomuzun sonuna gelirken beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Değerli öğrenciler, sağlığımız için evde kalalım. Evde geçirdiğimiz zamanı verimli kullanalım.